Akşamın yorgunluğu avladı. Bir güvercin gibi sabahı. Hiç çırpınamadı. Geçirince tırnaklarını o taze gövdesine düştü kafası, teslim oldu yorgunluğa. Derken eve ulaşan ayaklar, gözlerin mahmurluğu, mutfakta önce bir aperatif, ardından bir akşam yemeği ama hafif. Umutla uyandığın yorgun gecenin sabahında yine bir güvercin kapında. Hazır seninle uçmaya ve teslim olmaya hazır. Tıpkı bir önceki gibi. Her sayfana saklanmış bekliyor bir güvercin. Sadece senin için. Uçmak için her sabah. Acısını yaşaman için teslimiyetin. Ta ki hiç bilmediğin, hiç beklemediğin son sayfa çevrilene kadar.